Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sözcükte anlam ünitesini işleyeceğiz. Sözcükte anlam ünitesini üç e, alt başlıkla inceleyeceğiz arkadaşlar. E, birinci alt başlığımız sözcükte anlam özellikleri olacak. E, diğeri sözcükler arası anlam ilişkileri, bir diğeri de söz öbekleri olacak şekilde bunu üç parçada inceleyeceğiz. Arkadaşlar, sözcüğün anlam özellikleri dendiği zaman gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam ve terim anlam olacak şekilde ayrılıyor. Fakat biz bunlar içerisinde yan anlamı işlemeyeceğiz. Çünkü yan anlam müfredattan kaldırıldı. E, bu e, tabloda alma sebebim de bazı kaynaklarda bu kelime karşımıza çıkabiliyor ve e, bu ne diye merak edenleriniz olabilir. O yüzden sadece bu şekilde tabloda aldım ve işlemeyeceğimizden bahsettim. Şimdi arkadaşlar, sözcüğün anlam özelliklerinden birincisi tabii ki gerçek anlamdır. Gerçek anlam dediğimiz şey akla gelen ilk anlam. Bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı o sözcüğün gerçek anlamıdır. Buna biz temel anlam adını da veriyoruz. Gerçek anlamın bir diğer adı temel anlamdır. Bir diğer adı da sözlük anlamıdır. Yani sözlüğü açtığımız zaman e, karşımıza gelen ilk anlamdır. Biliyorsunuz bir kelimenin e, anlamını öğrenmek istediğimizde sözlüğe baktığımızda birinci anlam, ikinci anlam, üçüncü anlam, dördüncü anlam şeklinde numaralandırılarak karşımıza anlamları sıralanır. İşte bu sıralamalardaki e, birinci anlam her zaman için sözcüğün gerçek anlamıdır. Bir kelime farklı bir anlamı çağrıştırmayacak şekilde herkesin bildiği ilk ve kendi anlamında kullanılırsa gerçek anlamda kullanılmış olur diyoruz. Evet, örneklerimize baktığımız zaman evlerinin önünde, e, evlerinin önlerine kuru meşe dallarıyla örülü çardaklar yapmışlar derken buradaki kuru kelimesi e, ıslak olmayan, yaş olmayan anlamında kullanılmıştır. O yüzden sözcüğün akla gelen ilk anlamıdır, gerçek anlamdır. Yanakları kuruydu fakat gözleri tamamıyla yaştı. Buradaki yine kuru kelimesi ıslak olmayan, yaş olmayan anlamında kullanılmıştır. Yine sözcüğün ilk anlamı olduğu için, başka bir anlam çağrıştırmadığı için biz bunlara gerçek anlam diyoruz. Bir diğer örneğimize baktığımız zaman acı kahvesini yudumluyordu derken buradaki acı kelimesi tatlı olmayan anlamında. Yani ben bunu beş duyumdan biriyle tatma duyumla algılayabilirim, tat alma duyumla algılayabilirim. O yüzden bu gerçek anlamda kullanılmıştır diyoruz. Diğer örneğimizde de keskin kelimesinin altı çizili bakın. Sonunda keskin bir taşı testere gibi kullanarak ipi incelte incelte koparttı derken buradaki keskin kelimesi e, iyi kesen anlamında, mesela bıçağın keskin olması anlamında e, kullanıldığı için e, ben yine buna gerçek anlam diyeceğim. Ama şöyle deseydim, Ee, çok keskin bir zekası var deseydim buradaki keskin zeka bıçağın keskin olması anlamında kullanılmadığı için gerçek anlam diyemezdik. Ama burada keskin kelimesi e, sözcük sözcüğün birinci anlamı olarak kullanılmıştır ve dolayısıyla da gerçek anlamıdır. Evet, örneklerimize devam ediyoruz. Annemin hastalığının geçmesi için bol miktarda tuzsuz kabak çekirdeği yemesi gerekiyormuş. Şimdi tuzsuz kabak çekirdeği derken buradaki tuzsuz kelimesi e, tuzu olmayan anlamında. Yani yine ben bunu tat alma duyumla algılayabiliyorum. O yüzden gerçek anlamda kullanılmıştır diyoruz. Ne kadınlar sevdim zaten yoktular. Sevmek kelimesi yine nedir? Burada akla gelen ilk anlamıyla kullanılmıştır. Yine sev kelimesinden türemiş, sevgi anlamında kullanılmış. O yüzden biz buna da gerçek anlamda kullanılmış bir kelime diyoruz. Gerçek anlamla alakalı kısa bir tekrar yapacak olursak bir sözcüğün e, aklımıza gelen ilk anlamı sözlükteki birinci anlamıdır. E, başka bir anlam çağrıştırmayan halidir diyebiliriz arkadaşlar. Sözcüğün anlam özelliklerinden bir diğeri mecaz anlamdır. Mecaz anlam deyince de gerçek anlamın tam tersi gelecek aklıma. Yani bir kelime tamamen gerçek anlamından uzaklaşacak. Hiçbir şekilde gerçek anlamla bir alakası bulunmayacak. Mecaz anlam çoğunlukla benzetme yolu ile kazandırılır de, demişiz. E, ne demek benzetme yolu? Yani sözcüğün e, değişmece anlamı kazanması. Yani sözcüğün gerçek anlamından e, farklılaşarak, değişerek kazandığı anlamdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu örnekler üzerinde daha iyi algılayacağız. Şu e, örneğimize hemen bir bakalım. Bir kadın için kuru bir kadın ya da e, bir çocuk için ne kadar e, kuru bir çocuk derken burada bizim kastetmeye çalıştığımız aslında e, ıslak olmayan anlamı değil. Yani çok zayıf, çelimsiz, kilolu olmayan anlamında kullanılmıştır. O yüzden bakın e, gerçek anlamından tamamen uzaklaştığı için biz buna ne diyoruz? Mecaz anlamda kullanılmış bir kelime diyoruz. Bu örneklerimizi incelediğimiz zaman kopyalar ne kadar kuru ve tatsızsa taklitler o kadar canlı ve sevimliydi. Buradaki kuru kelimesinin anlamı ıslak olmayan anlamında değil. Yani kopyalar çok kuru, dikkat çekmeyen, insanların ilgisini çekmeyen anlamında. Yani insanlara cazip gelmeyen anlamında kullanılmış. E, o yüzden bu gerçek anlamından tamamen uzaklaştığı için biz buna ne diyoruz yine? Mecaz anlamda kullanılmış diyoruz.
Bir kadın sesiydi bu, ince ve keskin. Dikkati hemen kapan ve bırakmayan bir ses. Şimdi ince ve keskin kelimelerinin burada altı çizilmiş. Bunlara biz neden mecaz anlam diyoruz? Hemen açıklayalım. Şimdi ince dediğimiz zaman e, kalemin ince olması, işte dalın ince olması anlamı gelecek aklımıza. Keskin deyince de bıçağın keskin olması, işte jiletin keskin olması gibi e, anlamlar gelecek aklımıza. Ama burada ince ve keskin kelimeleri ses için kullanılmış. Yani sesin ince olması, e, kaba olmayan, çok kibar bir ses anlamında, tiz, ince anlamında kullanıldığı için burada tamamen gerçek anlamından uzaklaşarak kullanılmış ve mecaz anlamdır. Keskin kelimesi de e, burada bıçağın keskin olması anlamında kullanılmamıştır arkadaşlar. Bakın, o yüzden her iki kelime de tamamen gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmıştır ve biz bunlara mecaz anlam diyoruz. Evet, örneklerimize devam ettiğimizde bu acı adam tatlı ve nüktedandı derken nüktedan arkadaşlar burada şakacı anlamında, e, bilmeyenler için de hemen onu söyleyelim. Bu acı adam, acı kelimesi burada kahvenin acı olması anlamında mı kullanılmış ya da çayın acıması acı olması anlamında mı? Biberin acı olması anlamında mı? Hayır. Adamın acı olması demek burada e, gerçekten e, acılıktan, yani tatlının zıttından bahsetmiyorum. O yüzden bu kelime tamamen gerçek anlamından uzaklaştığı için ben buna mecaz anlam diyorum. Tatlı kelimesi de burada şekerli anlamında değil tabii ki. Yani sevimli, sempatik anlamında kullanıldığı için tamamen gerçek anlamından uzaklaşmıştır ve ben buna da yine mecaz anlam diyeceğim arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize baktığımız zaman en yakın dostlarının bile kusurlarını keskin bir dille yüzlerine vururmuş. Şimdi buradaki keskin kelimesi bıçağın keskinliği anlamında değil, fark ettiğiniz üzere. Burada keskin bir dille, yani net bir tavırla, acımasız bir şekilde anlamında e, dostlarının yüzüne vururmuş anlamı var. Yani burada tamamen yine kelimem gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmıştır. O yüzden ben buna da mecaz anlam diyorum arkadaşlar. Gerçek anlam deyince sözlüğün, e, sözcüğün ilk anlamı aklıma gelecek. E, mecaz anlam deyince de sözcüğün gerçek anlamıyla hiçbir alakası olmayacak, yeni bir anlam kazanmış haline demem gerekecek arkadaşlar. Evet, sözcüğün anlam özelliklerinden bir diğeri de terim anlamdır. Terim anlam deyince de aklıma bir bilim, sanat, meslek dalıyla alakalı ya da bir dersle alakalı kelimeler ya da kavramlar gelecek aklımıza.
Örneğimizi incelediğimiz zaman tabanı otuz metre kadar tutan bir eşkenar üçgen biçimindedir şeklinde bir cümle var karşımızda. Burada eşkenar üçgenin altını çizmiş. Şimdi eşkenar üçgeni biz nerede kullanıyoruz? Matematik, geometri derslerinde kullanıyoruz ve matematikle alakalı bir terim diyeceğiz biz buna. Bazen e, çözdüğümüz testlerde karşımıza şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi matematik terimidir ya da matematikle alakalı bir terimdir şeklinde sorular karşımıza gelebilmekte. O yüzden e, terimin hangi alanda olduğunu da bilmemiz gerekir. Mesela saz sesleri bazen aynı notaları ruhumuza mıhlamak istenen bir altın çiviye vurulan darbeler gibi tekrar ederdi diyor. Burada nota kelimesinin bakın altı çizilmiş. Nota deyince benim hangi ders aklıma geliyor? Tabii ki müzik aklıma geliyor. O zaman bu kelime müzik terimidir diyeceğiz arkadaşlar. Maçta da kendini pek yormaz, yarı ofsayt durumlarından beleş goller çıkartırdı. Şimdi burada ofsayt deyince nereye gidecek bizim aklımız? Tabii ki futbola gidecek. Yine bu da futbolla alakalı bir terim. Bir kelimenin terim anlam olması için mutlaka bir bilimle alakalı, bir sanatla alakalı, bir spor dalıyla alakalı ya da bir dersin içeriğinden bir e, konuyla alakalı olmalı kesinlikle. Ama size şöyle derse, eğer Türkçe dersi derse, matematik dersi derse, fen bilgisi dersi, işte e, resim dersi, müzik dersi derse o zaman biz bu ders isimlerini terim anlam olarak almayız. Buna dikkat edin. Terim anlam olması için illaki o dersin içeriğinden, içeriğinden bir konu ve bir kavram olması gerekiyor. Mesela Türkçe dersi dediğimiz zaman biz bunu terim anlam olarak alamayız. Ama e, bugün Türkçe dersinde e, uyak konusunu, işte kafiye konusunu işledik diye bir örnek karşımıza çıkarsa buradaki e, uyak, kafiye nedir? Türkçe ile alakalı bir terim anlamdır diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Sözcükte anlam konusunda test çözerken karşımıza en çok gelen konulardan bir tanesi de çok anlamlılık. Çok anlamlılık nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz Türkçemiz e, oldukça zengin bir kelime haznesine sahip. Bir kelimenin birden fazla anlamı olabiliyor. E, ne demek istiyoruz çok anlamlılık derken? Bir sözcüğün birden çok anlamı ifade edecek şekilde kullanılmasına çok anlamlılık denir. Şimdi karşımıza deneme sınavlarında ya da testlerde şöyle sorular geliyor. Almak kelimesi aşağıdaki cümlelerde kaç farklı anlamda kullanılmıştır? A, B, C, D şıkları olarak düşünelim bunu. Şimdi bakalım. Almak kelimelerinin öncelikle bir altını çizelim hemen şöyle.
Çünkü ben almak kelimesini inceleyeceğim. Bu tarz soruları, bu tarz cümleleri çözerken mantığımız şu olmalı arkadaşlar. Bu kelime bu cümleye hangi anlamı kattı, yanına mutlaka böyle küçük notlar düşmeliyiz ki e, yanlışa gitmeden doğru bir şekilde biz bu soruyu çözebilelim. Mesela bu kap en fazla bir litre süt alır derken elimizde bir kap var. Sütün o kaba sığmasından bahsediyoruz. Yani içine sığmaktır bakın. Birinci anlam diyoruz buna. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Nihayet iyi haberler aldık. Buradaki almak sözcüğü yukarıdaki e, kabın belli bir miktar süt almasıyla aynı anlamda mı? Hayır. Haber almaktan kastım yani haberin ulaşması, iletilmesi anlamında kullanılmış. O zaman bu da ikinci anlam olarak bizim karşımıza çıkacaktır. Masanın tozunu ıslak bir bezle aldı derken ne yaptı? Yani masanın tozunu temizledi anlamı var bakın. Burada da üçüncü bir anlam çıktı. Üstüne bir battaniye alıp uyudu derken yani üstüne bir battaniye örttü anlamında e, karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bu tarz soruları nasıl çözüyormuşuz? Kelimenin altını çizeceğiz ve bu kelime cümleye hangi anlamı kattı? Böyle küçük küçük benim yaptığım gibi parantez içine notlar alarak bu tarz soruları çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. E, bununla alakalı soru kalıbımız az önce bahsettiğim gibi şu şekilde gelebilir. Almak kelimesi e, verilen cümlelerde kaç farklı anlamda kullanılır diyebilir. Bakın az önce biz dört farklı anlam bulduk. E, bu şekilde gelebilir ya da e, bunları, bu cümleleri A, B, C, D şıklarına verir ve der ki almak kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtmek anlamında kullanılmıştır der. Bakın biz örtmek anlamını nerede bulduk? Dördüncü cümlemizde bulmuştuk. Bu şekilde de karşımıza soru kalıbımız gelebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Evet, sözcükte anlam ünitemizin ilk bölümünü bitirdik. İkinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.